Ay boyunca e, yoğun uğraşlarım sonunda altmışıncı kanal için sözleştik. E, Digiturk'ün parasını peşin olarak ödeyeceğimizi taahhüt ettik ve dosyamız yönetim kuruluna gitti. Ancak yönetim kurulunda bize gelen bilgilere göre T M S F üyelerinin e, çokluğuyla, biliyorsun T M S F orada egemen, Kanal Sokağa, Kanal Sokağa bir sansür uyguladılar ve e, görülmemiş bir şekilde e, bir e, yayın platformu olan Digiturk'te e, en doğal hakkımız olan yayıncılığımıza engel oldular.
Evet.
Bu kabul...
Yani şöyle mi Tuncay, Tuncay çok çok basit olarak e, sormak istiyorum. Yani sen bir pastaneye girdin, bir poğaça almak istediğini söyledin. Cebinde paran vardı, e, parayı uzattın.
Aynen.
Sonra oradaki e, oradaki pastane sahibi sana dedi ki yok kardeşim ben sana poğaça satmıyorum.
Evet. Sana yok dediler.
Bu mudur yani?
E, aynen böyle. Aynen böyle. E, Digiturk bir yayın platformu ve e, yükümlülüklerini yerine getiren bütün yayıncı kuruluşlara o platformu açmak zorunda. Aksi rekabet hukukuna aykırı. Yani ciddi bir rekabet ihlali var. Çünkü benimle eşit koşullarda yayıncılık e, yapan kanalları orada taşıyorsunuz ama ben aynı şartları e, yerine getirdiğim halde, bunları taahhüt ettiğim halde beni hiçbir gerekçe göstermeden platformunuza almıyorsunuz. Digiturk'te olağanüstü bir sansür var ve bu gerçekten bugüne kadar görülmemiş, yaşanmamış bir şeydir. Ayrıca rekabet hukukuna aykırı olduğu gibi T M S F devleti zarara uğratmaktadır. Ben e, yüz binlerce dolar parayı peşin olarak e, T M S F'ye ödeyeceğim halde T M S F e, bunu reddetme lüksüne, hakkına sahip değil. Bu yine devleti zarara uğratmaktır, basın özgürlüğü ihlalidir, anayasa suçudur. O yüzden biz pazartesi itibariyle T M S F aleyhine suç duyurusunda bulunacağız. Mecliste araştırma önergesi vereceğiz. Digiturk'te hakkımız olduğu halde bütün yazışmaları yerine getirdiğimiz altmışıncı kanalı e, kendimize ayırdığımız ve bu konuda bütün girişimleri yaptığımız halde e, bizi hangi gerekçeyle bu platformda taşımıyor? Sayın Başbakan e, buna cevap versin, T M S F yönetimi buna cevap versin ve Digiturk yönetimi de buna cevap versin. Aksi halde e, ben e, evimde Digiturk var, pek çok arkadaşımın da evinde Digiturk var. Biz bu Digiturk'lerimizi sokağa atacağız ve büyük bir kampanya başlatacağız.
Tuncay Mollaveisoğlu, izleyicilerimiz iki soruyu daha soruyorlar. Bir, Teledünya'ya gelecek miyiz? İki, kabloda olacak mıyız? Galiba aynı şey mi Teledünya ile kal?
Hemen, yok hayır hemen söyleyeyim.
Değil. Peki.
E, ka- kablolu T V'de yer yok. Yer sıkıntısı nedeniyle giremiyoruz ama Teledünya'ya çok kısa zamanda gireceğiz. Yani kısa zamanda Teledünya'ya gireceğiz.
Teledünya'ya kısa zamanda gireceğiz.
Önce Digiturk'e, daha sonra Teledünya'ya gireceğiz. Hesaplamalarımız bu yöndeydi. Digiturk'ün şu anda kapısındayız. Bütün yükümlülüklerimizi yerine getirdiğimiz halde bizi almamanın hiçbir gerekçesi yok. O yüzden biz sonuna kadar yasal haklarımızın takipçisi olacağız ve Digiturk'te yer alana kadar bu sürecin peşini bırakmayacağız.
Peki Tuncay Mollaveisoğlu çok teşekkürler. Bağımsız Medya Grubu Başkanı Tuncay Mollaveisoğlu'yla izleyicilerimizin yoğun soruları üzerine bana ulaşan neden Digiturk'te olmadığımızı bütün açıklığıyla e, kamuoyuna aktarmak istedik. Bu telefon bağlantısında bunun için rica etmiştik Tuncay'dan. Bize son durumu böylece aktarmış oldu. Ama Türk